Geçti gitti tuti, ne gelir ki yüzgecinden? Üzülme sen, derinlerde geri dönerler belki. Ah tuti, canım tuti, için el vermez ki. Ah tuti, canım tuti, sensiz bu macera çekilmez ki. Ah tuti, canım tuti, sensiz bu macera hiç çekilmez ki.
Ha, ay, ha? Aa. Ama bu oyuncak araba. Bu balıklar da biziz. Mesaj hepimize gelmiş. Ha? Şimdi anladım. Mesajların kimden geldiğini biliyorum. Biba!
Ha? Bakın bir şişe daha.
Ha? Aa.
Ha?
Hı?
O, o,
Ha?
<laughs> Ha? Bu çizgiler de ne acaba? Bence denizin ortasında bir gemiyi gösteriyor bu resim.
Hmm.
İskele de olabilir.
Hı? Beşiktaş vapur iskelesi.
Ha?
Bence önce iskeleye bakalım. Babu, boğaz haritası yanında mı?
Evet.
Hadi şu kayanın üstünde oturup bakalım. Ha?
Evet, biraz dinleniriz.
Ha.
Ha, bu kaya bana tanıdık geliyor. Acaba daha önce üzerine oturmuş olabilir miyiz?
Bilmem, olabilir.
Hmm.
Ha, bak biz buradayız. İskele de burada.
Oo, hatırladım. Daha önce nerede gördüğümü hatırladım.
Neyi?
Hı? Oturduğunuz kayayı. Yani aslında o bir kaya değil. O bir kaya balığı.
Kaya balığı mı?
Kaçın!
Sonunda biriyle karşılaştım. Merhaba sevgili kaya balığı. Acaba bu balıkları gördün mü?
Hey, sakin olur musun lütfen? Sorunlarımızı bu şekilde çözemeyiz. Belli ki arkadaşlarımla karşılaşmışsın ve bu senin hoşuna gitmemiş. Onları kovalamış olabilir misin? Aa, peki nereye gittiler? Aa, olamaz. Ha?
Burası da neresi? Çupa! Babu!
Biba! Babu! Hı? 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 Sen de kimsin? Ay!
Oy.
Sesler buradan geliyor. Çupa! Babu! Beni duyuyor musunuz?
Seni duyuyorum Biba.
Ha! Yukarı doğru yüzün. Yosunlu duvarı geçince iskele çıkacak karşınıza. Orada buluşalım.
Tamam.
İskelede buluşuruz Biba.
Ha?
Biba, Babu. Aha, demek buradasınız.
Mesajı yollayan kişi de burada bir yerde olmalı.
Hı?
Hı? Burası çok kalabalık. Acaba mesajı hangisi yolladı? Hem oraya nasıl gidebiliriz ki?
Kara robotuyla.
Hı? Hop.
Hop.
Hı? Oo. Bence oraya gitmemeliyiz. Görmüyor musunuz? Ne kadar büyük ayakları var. Bizi görmezler bile.
Madem mesaj bana geldi ben giderim. Bu benim görevim.
Hı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Biba!
Hı? Tuti, demek peşimizden geldin.
Biba nerede?
Kara robotuyla yukarı çıktı.
Geç kaldım. Mesajın kimden geldiğini biliyorum.
Hı? Kimdenmiş?
Oyuncak arabasıyla oynadığımız çocuktan.
Hı? Oo.
Tabii ya. Arabasını suya düşürmüştü. Şimdi hatırladım.
Demek ki mesajda anlatılan yer burası değilmiş. Denizin ortasındaki gemiymiş. Hı?
Badana gemisi.
Ah Biba, su kayağı yapacağımız için gitme demiştim. Keşke sana bu kadar kızmasaydım. Kim bilir nerelerdesin.
İşte buradayım.
Biba!
Biraz daha büyük kara robotuna ihtiyacımız var. Kimse görmedi beni.
<laughs> Biba, demek buradasın. Her yerde seni aradım. Meğer mesaj hepimize gelmiş.
Badana gemisindeki çocuk. <laughs>
Peki ne istiyor ki bizden?
Ben de çok merak ediyorum.
Ne duruyoruz? Hep birlikte gidip öğrenelim.
Hadi.
Ne olur gelin artık. Günlerdir sizi bekliyorum. Yakında gemi kalkacak.
Ha? Geldiniz. Sonunda mesajımı aldınız. Yaşasın! <laughs> Suya düşen arabamı kurtarmıştınız. Size teşekkür etmek istiyorum. Bir de bu arabayı size hediye etmek istiyorum. Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Güle güle.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Güle güle.
Biz geldik.
Oy, sonunda döndüler de. Biba, seni çok özledim. Hepsi gelmiş. Arabaya bakın.
İki ayaklı dostumuz verdi.
Oy, hediye vermek için bu mesaj yollamış. Bak sen şu işe de.
Bosfori dünyası için endişelenmemize gerek yok artık. Her şey yoluna girdi. Şimdi denizi şişelerden temizlemek gerek.
Oy, karaya nasıl mesaj yollarız da?
Neden sordun takahamsi?
Mesaj yollayalım da bir de kemençe yollasınlar bize de. <laughs>